Evet. Alsancak Mustafa Demirel Stadyumu. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Çok büyük bir coşku. Ay Yıldız coşkusu. Ve işte Karşıyakalı taraftarlar. 10. yıl marşımız. Evet, karşılaşmada ikinci yarı başlamak üzere. İlk yarıya 1-0 mağlup tamamladık. Ve işte Karşıyakalı taraftarlar.
Bir kara sevda, Karşıyaka bir tutkudur.
Yıl 1912. Memlekette savaş günleri ve savaşa giden Karşıyaka'nın gençleri. Tam da Cumhuriyetimizin 99. yılında bu marş söyleniyor. Bu marşla coşuyoruz.
Karşıyaka
Bu arada saha içerisinde bir tartışma var. Saha içerisinde bir tartışma. Gerçekten ortam çok gergin. İşte Karşıyaka taraftarı. 1-0 mağlubuz ama bu maçtan inanıyoruz galip geleceğiz. İşte Karşıyaka taraftarı.
Maçın sonunda sırılsıklam olsun o forma.
Serbest vuruş hazırlığında olan futbolcumuz Fatih Onur.
Hadi siktir orayı, siktir. Yapıştır.
1-0 mağlup durumdayız. Beraberliği kovalıyoruz.
Yine oyuncu saçını sikeyim senin amına koyayım.
Haydi çocuklar. Buradan görebildiğim kadarıyla topun gerisindeki futbolcu Ertuğrul.
Haydi Ertuğrul. İçeri orta. Cezalı içeride. Kafa vuruşu yandan dışarıda. Olmaz. Şans da biraz yanımızda olsun istiyoruz. Bu pozisyondan da yararlanamıyoruz.
Gitme gitme.
Onur. Futbolcumuz orta cezalı içerisinde. Kafa vuruşu kaleci. O günün ellerinde eriyen top ve bu pozisyondan daha yararlanamıyoruz. 84. dakika. 1-0 mağlup durum. Evet. Özgür. Geriye. Ara pası. Ertuğrul. Haydi Ertuğrul.
Sol boş lan sol.
Gör orada Furkan'ı, Furkan. Haydi Furkan. Haydi oğlum. Ceza alanı içerisine kademelerinde Şenol. Top yine Karşıyaka'da. Metin. Ters bir vuruş. Ceza alanı içerisine. Haydi. Fatih! Fatih! İnanılmaz bir pozisyon kaçıyor. Gerçekten inanılmaz bir pozisyon. Köksal'ın yaptığı çok büyük bir hata. Ve inanılmaz bir pozisyonu Fatih kaçırıyor. Karşılaşmanın 85. dakika. 1-0 mağlubuz. Özgür serbest vuruşu kullanacak futbolcumuz. Haydi Özgür. Yedi Karşıyaka cezalar içerisinde, orta cezalar içerisine. Kafa vuruşu. Kaleci o günde kalan top. Karşılaşmanın sonuna 7 dakika ilave edildi. 1-0 mağlup durumdayız. O günden ağır hareketler. Bu arada bravo Ertuğrul diyelim. Köşe vuruşu Kelkitspor kullanacak. Bedirhan'ın vuruşu, kalecimiz Ertuğrul son anda parmaklarının ucuyla dokunuyor. 1-0 mağlup durumdayız. Şenol. Metin. Haydi Metin.
Evet, orada yapılan hareket bir serbest vuruşu gerektiriyor. Uzun top Fatih. Kademede Kelkitspor savunmasında Tayfun. Oyun devam ediyor. Haydi çocuklar. Faul olması gerekir. Evet, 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 evet. Faul. Faul. Orada Hüseyin'in yaptığı hareket, 9 kusurlu hareketten bir tanesi. Serbest vuruş Karşıyaka'nın. Topun gerisinde Ertuğrul. Cezaların içerisine orta. Kaleci o gün tek yumruk. Tayfun. Haydi Furkan. Bir serbest vuruş daha. Erman Güreçer'e, Karşıyaka Teknik Direktörü Erman Güreçer'e tepkiler. Karşıyaka taraftarından. 1-0 mağlup durumdayız. Furkan serbest vuruşu kullanacak futbolcumuz. Haydi çocuklar. Orta cezalar içerisine. Çok kötü bir vuruş. Bu pozisyondan da yararlanamıyoruz. 1-0 mağlup durumumuz devam ediyor. Maalesef karşılaşmayı 1-0 kaybettik. Futbolcularımızın hakeme olan tepkileri evet, maalesef 1-0 kaybettik. Maçın skorunu tekrar ediyorum. Karşıyaka 0, Kelkitspor 1.